İtme analizi içerisinde pek çok yeni olanak eklenmiştir. Bu olanakları nonlinear itme penceresinden görebiliriz. Nonlinear itme penceresinde burada tanımlı performans noktası olanağı eklenmiş. Aynı zamanda e, burada istediğimiz bir değeri yazarak e, istediğimiz noktaya kadar sistemi e, performans e, itme analizi yapabiliriz. Modelleme seçeneklerinde ise kolonların kesme kuvveti hesabında çirozların dikkate alınmaması, konsol ve basit kirişlerde plastik mafsal oluşturup oluşturulmaması seçenekleriyle birlikte temel üst yapı etkileşimli çözüm ve bu çözümlerin seçenekleri ve iterasyon düzeyinde de değişiklikler yapılmıştır. Burada eğer basit kirişlerde mafsal oluştur seçeneği işaretli olmazsa bu, burada işaretlediğim gibi olan tali kirişlerde ve konsol kirişlerde e, itme analizleri için plastik mafsallar tıpkı buradaki gibi oluşturulmayacaktır. Burada aynı zamanda plastik mafsallar içerisinde iskelet eğrisi, hasar durumlarını gösteren iskelet eğrisi ve elemanın moment eğrilik penceresinde de buradaki hasar durumları iskelet eğrisi üzerinde gözükmektedir. Aynı zamanda performans analizi, eleman özellikleri içerisindeki performans analizi seçeneklerinde de kullanıcı tanımlı noktaya performans noktası, kiriş yüksekliği veya su basma perdesini dikkate alan temiz açıklığa göre e, plastik mafsal oluşturulması e, seçenekleri eklenmiştir. Aynı zamanda itme analizinin raporları da genişletilmiş. Mevcut kolon kiriş bilgileri, yapı yerleşim ve yapı genel bilgileri gibi tüm özellikler e, bu itme analizi raporları içerisinde eklenmiştir.